Kımo'nun Yemekleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle orijinal patlıcan kebabı yapacağız. Öncelikle tepsinin dibine biraz yağlayalım arkadaşlar. Şöyle yarım çay bardağından daha az sıvı yağla. Daha sonra 800 gram kıyma kullandık bu tarifte. Kıymamızı bir kaba alalım. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz atalım. Ve 1 tatlı kaşığı ya da 1,5 tatlı kaşığı kadar da karabiber atıp bunu bir güzel yoğuruyoruz. Tamamen tuz ve karabiber kıymayı alana kadar yoğurduk. Daha sonra yaklaşık 7-8 tane patlıcan kullandık bu tarifte. Patlıcanları 4 parmak eninde yaklaşık kabuklarını soymadan şu şekilde kesiyoruz. Şöyle uç kısımlarını koymuyoruz daha düzgün dursun diye. Daha sonra ben onları kızartarak değerlendiririm. Ve 3-4 tane domatesi şöyle dilimlere ayırıyoruz. Bu tarif 5 kişilik arkadaşlar. 5 kişi için yeterli. Ve yoğurmuş olduğumuz kıymaları bir sıra patlıcan, bir sıra kıyma şeklinde şöyle elimizle yuvarlayıp bu şekilde tepsi dolana kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Çok güzel bir patlıcan kebabı oluyor arkadaşlar. Evet, şu şekilde tamamen patlıcan ve kıymalar bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Ortasında biraz boşluk kalırsa bir tane domatesle o boşluğu tamamladım. Ve aralarına dilimlemiş olduğumuz domatesleri bu şekilde diziyoruz arkadaşlar.
Ve üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ gezdiriyoruz. Kıymamız da yeterince yağlıydı. Yağlı kıyma kullandık. Daha lezzetli oluyor. Ve üzerine 1,5 tatlı kaşığı kadar yeterince tuz koyuyoruz. Ve biberleri üzerine yerleştiriyoruz. Ve fırına gönderiyorum ben. Benim evimin yakınında fırın olduğu için fırına gönderdim arkadaşlar. Siz evdeki fırında da 200 derece fırında pişirebilirsiniz ama normal ekmek fırınında çok daha lezzetli olduğu için ben fırına gönderiyorum. Evet, şu şekilde fırına gönderiyoruz. Evet, şöyle fırında da çekmek istedim nasıl olduğunu. Öncelikle biberleri üzerinden aldılar. Daha sonra biberleri koyacaklar üzerine. Ve normal odun fırınında patlıcan kebabımız pişti. Ve inanılmaz lezzetli bir kebap oldu arkadaşlar. Şu şekilde. Ve patlıcan kebabımız servise hazır. Biz bunu lavaş ve pide ile birlikte yedik ve inanılmaz lezzetli oldu. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Bizi desteklemek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.